Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine birlikteyiz. İki tane üründen bahsedeceğim arkadaşlar. Bu iki üründen 11 ay kadar önce aslında bahsetmiştim ama bir kullanıcı sonucu daha geldi. Çok farklı bir sonuç. O nedenle sizle tekrar paylaşmak istedim. Bunun öncesinde gelin yine bir beraberce bir tespit yapalım. Biliyorsunuz bayanların genital bölgeleri özel bir bölge, özel bir yaratılışı var arkadaşlar. O bölgenin kendisine has bir pH'ı var. Bir florası var arkadaşlar. Bir savunma mekanizması var. Aslında hiçbir temizlik ürününe ihtiyaç duymuyor. Fakat biz nedense daha temiz, daha hijyen olsun diye kız çocuklarımızdan başlayarak arkadaşlar genital bölgelerini bazı temizlik ürünleriyle, işte şampuanlarla, sabunlarla vesaire temizlemeye kalkışıyoruz. Fakat o bölgenin pH'ına uymayan, pH'ına uygun olmayan bu temizlik ürünleri o bölgenin yararlı bakterilerinin arkadaşlar bir kısmını yok ediyor. Bir de naylon su, iç çamaşırları vesaire giydirdiğimizde çocuklarımıza bir süre sonra kız çocuklarımız arkadaşlar idrar yolu enfeksiyonuna kapılıyorlar. Ve merak ediyoruz ya diyoruz o kadar aslında dikkat etmiştik bu kız nasıl bu idrar yolu enfeksiyonuna kapıldı diye. Arkadaşlar aslında sebebi bu, nedeni bu. Maalesef hemen ne yapıyoruz? Doktora götürüyoruz. Doktorlarımız da sağ olsunlar tedavi protokolleri gereği arkadaşlar antibiyotik yazıyorlar enfeksiyonu kurutmak için. Fakat enfeksiyonu kurutayım derken o bölgedeki yararlı bakterilerin geri kalanlarının bir kısmını bu antibiyotikle öldürüyorlar arkadaşlar. Ve savunma mekanizması iyice çöktüğü için o bölgede artık her türlü bakteriye, virüse vesaire açık hale geliyor o bölge. Ve sonrasında da akıntılar, kaşıntı, koku, mantar, kistler, miyomlar vesaire derken rahmin alınma sürecine kadar gidiyor bu yolculuk. Ve bu sıkıntıyı arkadaşlar herkes bilir etrafındaki eşinden, kızından, annesinden, teyzesinden vesaire. Milyonlarca bayan bu sorunu yaşıyor maalesef arkadaşlar. Bunun aslında önüne geçilebilir. Çok rahatlıkla önüne geçilebilir. Peki nasıl geçilecek arkadaşlar? İşte bu iki tane ürünle arkadaşlar. Bu bir Türk firmasının ürünü. Uzun yıllar argesi yapılmış, piyasaya öyle sürülmüş pozisyonda. O bölgenin pH'ına uygun şekilde üretilmiş bir ürün arkadaşlar. Bu ürünle o bölge sadece bu ürünle temizlenecek bitkisel bir ürün arkadaşlar. Peki kaşıntı, koku, mantar vesaire varsa arkadaşlar işte onun yanında da bunun bir spreyi var arkadaşlar. Bu spreyle bu sorunları giderebilirsiniz. Etrafımızda binlerce kişiden bu sonucu aldık arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu iki ürünü. Yani bu iki ürün tüm bayanların elinin altında olması lazım. Ve bu ürünleri alışkanlık hale getirmeleri gerekiyor ki bunu uyguladıklarında artık doktora gitmediklerini görecekler.
Ürünleri kullandıktan sonra faydası gören bayanlardan da ben şunu istiyorum, şunu istirham ediyorum. Lütfen etrafındaki diğer bayanlara bunu duyursunlar. Bunun ayıbı günahı yok. Müthiş sıkıntılar var. Evliliklerde dahi sıkıntı yaratabiliyor arkadaşlar bu şeyler, problemler. O nedenle lütfen bayanlar özellikle birbirlerine bu ürünü kullananlar yaysınlar arkadaşlar. Faydasını lütfen söylesinler. Şimdi başka bir kullanıcı yorumu daha geldi demiştim. Esas ondan bahsedeyim arkadaşlar bu ürünlerle ilgili. Biz bir arkadaşımıza eşi için vermiştik. Fakat arkadaşımız yanlış anlamış. Kendisinde de kasıklarında mantar varmış arkadaşlar. Kasıklarındaki mantarda kullanmış. Öncesinde diyor yaklaşık bir hafta 10 gün kadar bir doktorun verdiği yakın olan doktorun verdiği pahalı ilaçları, ürünleri kullanılıyor. Bir hafta boyunca hiçbir etki etmedi diyor. Bu ürün diyor aklıma geldi. Sen sanki diyor erkeklerde de kullanabilirsin demiştin diye diyor. Ben de bu ürünü kullandım diyor. 48 saat içerisinde kasığımdaki o mantar ve kaşıntı kalmadı, yok oldu diyor. Müthiş bir ürün diyor. Demek ki arkadaşlar sadece bayanlar değil, erkekler de bu spreyi kullanabilirler arkadaşlar. Özellikle bu kaşıntısı olanlar, mantar olanlar, pişi olanlar vesaire bu üründen fayda görürler diyoruz. Ve peki nereden alabilirim diye soracaksınız yine. Arkadaşlar bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlarınıza dönüş yapın. Onlar size alışveriş yapacağınız güvenli alışveriş sitelerinin linklerini verecekler. Oradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz ve bir ricamız daha var. Kullandıktan sonra lütfen ürün yorumu yapın o sitelere ya da çevrenize arkadaşlar ve bu videoların altına. Bu çok önemli bence. Beni dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın diyorum.